Hepinize merhaba. Bugün Alcatel tablet inceliyoruz. Alcatel bir T yedi. Arkadaşlar bundan böyle bazen donuyor ama bazen iyi, güzel çalışıyor. Hesap makinesi çalışıyor. Normalde şurada hesap makinesi logosu eskimiş gibi duruyordu ama yeni, yeni bir tane indirmişim. Ne yapmışım işte. bir çarpı sekiz. bir ile sekiz doğru. Şöyle arkadaşlar. Arkası tıklı. Ee, şu an kameradan küçük gözükebilir bu tablet ama aslında kocaman bir şey yani. Yani o kadar da kocaman değil ama kocaman bir tablet işte. Şu kadarcık bir şey bakın. Şöyle elim kadar. Şu kadarcık bir şey. Şöyle şöyle şöyle. Kocaman bir tablet işte arkadaşlar ama biraz küçük. Arkadaşlar bir de onu sakın almayın. Bakın anlatıyorum neden o ne olduğunu. Arkadaşlar bir de onu alırsanız iki uygulama çalıştıramıyorsunuz. Basit uygulamayı bile. Kişiler var yani. Bakın şu uygulama. İlk önce Google'ı açmış bir adam. Bakın şuradaki Google Google. Onu açmış. Daha sonra bunu açmış. Ve donmuş. Yani şu an benim tabletimde öyle bir şey sıkıntı yok. Bakın mis gibi açılıyor işte. Mesela gözükmüyor zaten. Şöyle kişiye de açtım. Dur. Şöyle kapatayım. Arkadaşlar benim hesabım gözükmesin. Arkadaşlar şöyle kapatıyorum. Gözükmesin. Tam bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kişiler açıldı şu an. Normal bakın Google hem Google hem kişiler açılıyor. Bir de onda hiç açılmıyordu arkadaşlar. Bozuluyor. Zaten orada arka üründen almıyor. Ama ben aldım, sıkıntı yok yani bu tablette. Allah ne oluyor? Arkadaşlar parlaklığı sizin için kısacağım çünkü. Parlaklığı yüz yaptığım için şöyle. Burada kısıyorum. Ortaya burada. Şu an normal parlaklık. Arkadaşlar herhalde AMOLED ekran ama bazen AMOLED ekran işe yaramıyor. Mesela kara bir şey yaptınız diyelim. Kara bir şey yaptınız diyelim. Hiç gözükmüyor yani, şu kadarcık bir şey. Parlaklığı şu kadar bakın. Şu kadar. Yani yüzde yüz yapın değil, yüzde yüz yapın değil. Arkadaşlar Android sekiz nokta bir nokta sıfır. Ne oldu? Neyse. O sürümü seksen altmış sekiz şurada.
Gözükmüyor. seksen altmış sekiz. Ve şurada yazıyor zaten seksen altmış sekiz sekiz nokta bir nokta sıfır. Arkadaşlar bununla Ahtapot oyun açınca biraz donuyor ama daha sonra düzeliyor. Biliyor musun? Anlamadım. Şöyle. Evet, biraz donuyor görüntüsü. Işıktan mı oldu anlayamadım bakın. Işık şurada ama buraya yansımıyor yani. Buraya yansıyor oluyor bakın. Şu an size parlaklık gözükebilir ama bende hiç parlak gözükmüyor yani. Ekran hafif parlaklık. Don. Biraz donuyor haberiniz olsun. Ama genellikle çalışıyor. Bu da yine girmiş şurada. Normalde e, Android'in on yedi sürümü herhalde. Ondan gelebilir. Arkadaşlar takvim var. Play Store var bakın. Ben burayı test, Bravo indireyim. Arkadaşlar Bravo ne olduğunu söyle. Oldu. Söylemeyeyim. Arkadaşlar Bravo e, anne siteye giriyorsunuz ya böyle saçma sapan yirmi yaşından büyük müsünüz? Yok. YouTube'da S F falan saçma sapan reklamlar çıkıyor ya. Ama bunda çıkmıyor yani normal. Yani. Arkadaşlar bunda şöyle bir sıkıntı var. Arkasına bakınca bakın arkasında yine şu yer kırık. Gördüğünüz gibi. Ee, şöyle bir şey yani. Ön yazı iyi. Güzel bir tablet. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Tablet incelememiz bitti. Şöyle ekran kapanınca böyle bir şey gözüküyor. Şöyle benim elime şöyle sığıyor bakın. Düşecek gibi gözüküyor. Neyse. Hepinize görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Rafadan Tayfa hataları ilk bölümü gelecek ama Şubat ayına ekleyeceğim. bir Şubat e, iki bin yirmi beş yani bir Şubat iki bin yirmi beş yılında gelecek. Neyse hepinize görüşürüz. Bay bay.